Herkese selamlar gençler. Geometri mini deneme altıdayız. Biliyorsunuz geometri denemelerine biraz ara vermiştik. Bunun öncesinde yazılı çalışmaları girdi işin içerisine. Özetliyorum videoları girdi ve T Y T, A Y T mini denemelerine devam ettik. Ama geometriye biraz ara vermiştik. Altıncısındayız. Yani bunda da az çözmemişiz yine. Şimdi altıncı geometri mini denemesinde arkadaşlar ağırlıklı olarak size çember çözeceğim. Ve bundan sonrakilerde sırasıyla gideceğiz artık. İşte katı cisimler, analitiktir, böyle sırasıyla devam edeceğiz. Son denemelere doğru da biraz karıştıracağız. Karışık denemeleri size sunacağız ve size e, sınava kadar arkadaşlar destek olup sınava en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağız. Tabii bizim biliyorsunuz geometri ile alakalı e, konu anlatım çalışmamız yok. Biz matematik üzerine çalıştırdık genelde. Yani matematiği en iyi şekilde öğrenip zirveye taşımak istiyorsanız sitemizi ziyaret edebilirsiniz. plus nokta mikailhoca nokta com sitesini ziyaret ettiğiniz takdirde arkadaşlar orada bizim Ö L F kitaplarımız var. O kitaplarla, o kitaplardan ve o kitap setlerinden faydalanarak en iyi şekilde, en kapsamlı şekilde, en temelden en zirveye kendinizi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Geometriden de bu şekilde bizle matematikle çalışan arkadaşlara da geometriden denemeler ve taramalar yaparak destek olmaya çalışıyoruz. Geometri anlatımı yapmadık. Yani yapmak için vaktimiz olmadı arkadaşlar. Ee, yani yetiştiremedik, öyle söyleyeyim ben size. Ki zaten biz senenin başında da senenin sonunda geometri anlatımı yapacağız, şunu bunu yapacağız diye söz vermedik zaten. Ama ileride yapmayı düşünüyor muyuz? Tabii ki düşünüyoruz. Vaktimiz olduğu ilk anda da arkadaşlar geometri ile alakalı kapsamlı çalışmalarımızı yapacağız. Şimdi denemeye geçmeden önce arkadaşlar şunu hatırlatıyorum size. Mutlaka benden önce indirin, yapmaya, çözmeye çalışın kesinlikle. Yani ezbere dinlemeyin. Yani sadece izlemek için bakmayın arkadaşlar. Bunun öncesinde indirin, çözmeye çalışın. Daha sonra çözdüğünüz ya da çözemediğinizi kesinlikle benden dinleyin arkadaşlar. Bir de son olarak şunu isteyeceğim sizden. Geçmeden önce beğenip yorum yapıp paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Evet, birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Bak birinci soruda şu şekilde bir tane çemberimizi vermiş bizim. Dıştan, dıştan teğetler çekmiş, bir P noktasından teğetleri çekmiş gördüğünüz gibi. Bana demiş ki işte P A P B ışınları O merkezli, O, O merkezli çemberlere, çembere sırasıyla A ve B noktalarına teğettir. A C yayıyla C D yayının birbirine eşit olduğunu söylüyor ve sembolik olarak da göstermiş. A P B açısının altmış derece olduğunu şurayı gösteriyor size zaten ve alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar, bakın bizim şöyle bir özelliğimiz vardı hani bu çemberi şöyle çektiniz diyelim ki dışarıdan teğet çektiğiniz takdirde, şimdi mesela ben şu açıya alfa dersem şu yay da eğer beta oluyorsa alfa ile beta'nın toplamına biz yüz seksen derece diyorduk. Bu sebepten dolayı burası altmış sa şu gördüğünüz yer kesinlikle yüz yirmi derecedir diyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi peki Eğer bu alfa alfa ise arkadaşlar şuranın alfa olduğunu söylüyor bana gördüğünüz gibi. Şimdi e, bunun çap olduğunu söylemişse bunun tamamı yüz seksen derecedir. Yani şurası komple şöylece yüz seksen derecedir. O zaman şu kısmına ne kalacaktır? altmış derece kalacaktır. O zaman burası da altmış derece olacaktır. O zaman burası da yüz yirmi derece olacaktır. Ve alfa açısının kollarına baktığınız zaman şu kırmızıyla çektiğim kollar, bu kolların kapsadığı bölgedeki yay yüz yirmi derecedir. Alfa'da gördüğü yayın yarısıdır arkadaşlar. Yani alfa altmış derece olacaktır diyeceksiniz. Cevabınız altmıştır. Bu bir. Gelelim ikiye. Şimdi ikinci soruda. Şimdi A K D ve A F C doğrusaldır demiş. Daha sonra B C yayıyla C D yayının eşit olduğunu söylemiş gördüğünüz gibi. Bu verilenlere göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. Eğer burası yirmi ise, burası yirmi ise bak yirminin kollarını görüyorsunuz. yirminin kolları bu. O zaman şu gördüğünüz yer kaç derece olacak? kırk derece olacaktır diyeceksiniz, tamam mı? Peki burası kırk. Ben şuraya mesela diyelim ki alfa desem. Alfa ile kırkın toplamının yarısı bize neyi verecektir? altmış dereceyi verecektir. Alfa ile kırkın toplamının yarısı altmış dereceyi verecektir. Hatırlayın ki gördüğü yayların toplamlarının yarısı bu doğruların arasındaki şu kesişim açısını verecektir bize. Evet, buradan o zaman alfa artı kırk dediğimiz ifade yüz yirmi ve alfa eşittir buradan seksen derecedir diyeceksiniz. Demek ki burası seksen derece. O zaman burası seksen derecedir. Peki. Şimdi seksen ve seksen dediniz. Şimdi bunun tamamı şurası yüz altmış oldu. E şimdi bakın şu, şuraya ben A desem, şuraya da ben mesela B desem, şuraya da B demiş olsam, A ile B'nin toplamı kaç yapar? A ile B'nin toplamının yarısı bir defa bize neyi verecektir? X'i verecektir. Peki A ile B'nin toplamı ne yapar? A ile B'nin toplamı, bak şu mavilerin toplamı yüz altmış, şu kırmızı kırk. yüz altmış ile kırkın toplamı iki yüz. üç yüz altmıştan çıkarttığınız takdirde iki yüzü üç yüz altmıştan çıkartırsanız yüz altmış kalır. Tamam mıdır? Yani dolayısıyla o zaman A ile B'nin toplamı yüz altmış ise X dediğimiz bunun tam yarısıdır ve seksendir diyeceksiniz. Cevabınız Denizli olacaktır. Çok zor değil arkadaşlar. Yani ilk çember denemesini çok zorlaştırmadım işin açıkçası. Yani sizi soğutmamak için meseleden. Şimdi gelin burada çok güzel bir benzerlik kurma göreceğiz arkadaşlar. Şekildeki çemberler A noktasında birbirine teğettir. Küçük çember K noktasında A B C üçgenine teğettir demiş. Pekala, bunu vermiş. Sakın şuranın dik olduğunu falan söylemeyin. Bak şura diktir falan demeyin. Yani bunu bilemeyiz arkadaşlar. Buna şu anda karar veremeyiz. Şimdi şekli aldığınızda ama hocam çok dik gibi görünüyor. Ee, şöyle böyle demeyin. Buna karar veremeyiz biz. Peki ne yapmanız lazım? Bak beni çok iyi dinleyin şimdi.
A B'nin yirmi yedi olduğunu söylemiş. A E'nin de on iki olduğunu söylemiş. Ben şuradan bir tane şöyle doğru çektiğimi düşünün. Şunu çektim mesela, bak şunu çektim. Çok iyi dinleyin beni. Şimdi bunu çektiğim zaman mesela şuradan da şunu şöyle çektiniz. Örnek veriyorum. Bak şu yayı görüyor musun? Şu yay. Şu maviyle taradığım yay. Bu yaya alfa mesela bu yay, bu yayı gören, bu yayı gören şurası mıdır? Evet, burasıdır. Bu. Buraya alfa dersem, alfa dersem, buraya alfa dediğim takdirde şurası da alfa olacaktır. Şurası da alfa olacaktır. Bak burası da alfa olacaktır. Çünkü teğet kiriş açı. Teğetle kirişin arasındaki açı gördüğü yayın yarısı. Dolayısıyla bu da gördüğü yayın yarısı. Dolayısıyla şu mavi yayı bu açıda görüyor, bu açıda görüyor. Bu teğet kiriş açı, bu da çevre açı. İkisi de aynı açılardır diyeceğiz. Peki bu alfa dediğiniz şu kırmızıyı da görüyor mu? Evet görüyor. Bu kırmızıyı da görüyor. Bu kırmızıyı da gördüğü için bu kırmızını, kırmızı yayı gören açı da burası olduğu için bu da alfadır. Çünkü bu yay iki alfadır. Bu yay iki alfadır. Dolayısıyla küçük çemberdeki şu maviyle gösterdiğim çevre açı şurası, kalemin ucunun gezdiği yer alfadır. Büyük çemberde gösterdiğim şu kırmızı açı gördüğün yayın yarısı ve alfadır diyeceksiniz. Yani bu sebepten dolayı buraya alfa, buraya alfa demiş oldunuz. Tamam mı? Pekala. Şimdi şöyle konuşalım. Burasının alfa olduğunu söylediniz. Buranın da alfa olduğunu söylediniz. Peki. Şimdi mesela şu açıya ben beta desem. Bu açı beta. Beta'nın gördüğü yay burasıdır. Bak burasıdır beta'nın gördüğü yay. Beta'nın gördüğü yay burası. Bak şurası da beta'dır. Çünkü bu da teğet kiriş açıdır. Teğet kiriş açı. Bu da aynı yayı görüyor. Görüyor musunuz? Yani kirişle teğetin arasındaki açı. Küçük çemberden bahsediyorum. Dolayısıyla burası da beta'dır. Peki o zaman şöyle. Alfa beta üçüncü açımız teta olsun. Alfa beta üçüncü açımız teta olsun. Böylece şu doğrunun açıortay olduğu açığa çıkmış oluyor. Şimdi biz benzerlik kuracağız. İçine yeşil ve içine mavi koyduğum iki üçgen arasında benzerlik kuracağız. Bu iki üçgen benzer üçgenler. Şimdi sol taraftaki yani yeşil üçgende beta'nın karşısı yirmi yedi. Sağ taraftaki mavi üçgende beta'nın karşısı x. Sol tarafta yeşil üçgende alfanın karşısı x. Sağ tarafta mavi üçgende alfanın karşısı e, alfanın karşısı on iki. İçler dışlar çarpımından x kare eşittir yirmi yedi çarpı on iki. X kare eşittir yirmi yedi ne demektir? dokuz çarpı üç. Bu da on iki zaten. X kare eşittir dokuz çarpı otuz altıdır. X eşittir buradan kök dokuz çarpı otuz altı.
dokuz üç diye çıkar. otuz altı altı diye çıkar. on sekiz olacaktır burası. Yani cevabımız buradan on sekizdir diyeceğiz. üç numara bu. Tamam mı? Pekala. Şimdi gelelim dört numaraya. Bak dört numarada demiş ki, diyor ki bize sabit bir e, tavana yirmi metrelik bir iple bağlanan demir bilye ile sarkaç oluşturuluyor. Bilye birinci konumdan ikinci konuma getir, e, konuma giderken kaç metre yükselmiştir diyor. Tamam. Bak çok zor bir soru değil. Şunu şöyle çekelim. Şunu da şöyle çekelim. Şuradan şöyle uzatalım. Şu diyeceğim. Peki şurası doksan derece, şurası doksan derece, altmış ise burası otuz derecedir. Bunun yirmi olduğunu söylüyor size. otuzun karşısı on, altmışın karşısı on kök üçtür. Burası on kök üç. Peki. Şimdi burası altmış, otuz, altmış. Şurası otuz olacak. Şurası altmış olacak. Şurası yirmi. doksanın karşısı yirmi ise otuzun karşısı şurası ondur diyeceğiz. Peki aradaki mesafeye baktığınız takdirde şöyle aradaki mesafe ne kadar yükselmiştir sarkaç arkadaşlar? Şu kadar yükselmiştir. Yani şu mesafeyi soruyor sizden. Bu mesafede on kök üçten onu çıkartıyorsunuz. on kök üç eksi ondur diyeceksiniz. Yani cevabınız buradan Bursa olacaktır. Tamam mı? Bu böyle. Şimdi birinci sayfamız buydu. İkinci sayfaya geçiyoruz. Evet, beşinci sorudayız. Bak beşinci soruda demiş ki Emre ile Mert yüz elli pi santim uzunluğundaki bir ipi gergin bir şekilde uçlarında tutmaktadır demiş. Ee, birbirlerine doğru eşit mesafe yürüyerek ip yarım daire şeklinde alınca duruyorlar. Tamam, şu ip gördüğünüz yarım daire şeklinde almış. Yarım dairesi şunu siz şöyle çektiniz. Şöyle çektiniz. Yarım daire. Şu uzunluk diyeceğim. Şimdi yarım dairenin uzunluğu ne? Şu yarım dairenin uzunluğu iki yüz, şey, yüz elli pi. Peki biz bu yarım dairenin çevresini nasıl buluruz? iki pi r bölü iki. Yani pi r. Yani ne? yüz elli pi. Şimdi pi'ler giderse r nedir buradan? yüz ellidir. yüz elli. Doğru mudur? Peki iki pi r, yani bunun uzunluğu gördüğünüz gibi yüz elli pi ise bu bir yarım daire ise iki pi r'yi ikiye böldünüz. Çevreyi ikiye böldüğünüz zaman yüz elli pi buluyormuşsunuz arkadaşlar. Pekala. Şimdi burası kaç yaptı? yüz elli yaptı. R yüz elli. Burası kaç yaptı? yüz elli yaptı diyeceğiz. Peki bunun başlangıç noktası burasıydı. Şurası olsun. Şunun tamamı neydi? Bu yüz elli pi mesela tam ortaya merkez burası ya. Burası kaç yapar? yetmiş beş pi. Burası kaç yapar? Yarısı yetmiş beş pi. Şimdi o zaman burası yetmiş beş pi. Bize diyor ki buna göre ipin ucu yere göre kaç metre ilerlemiştir? Yani bu siyah nokta şu siyah noktaya gelmiştir. Şu kadar ilerlemiş oluyor. İlerlediğim mesafeyi bulmak istiyorsak ne yapacaksınız? yüz elli, yetmiş beş pi'den yetmiş beş pi'den yüz elliyi çıkartacaksınız. Yani yetmiş beş pi eksi yüz elli olacaktır. Cevabınız buradan Edirne'dir diyeceksiniz. Tamam mı? Peki bu beşinci soru. Gelelim altıncı soruya bak. altıncı soruda diyor ki bize Yere dik olan bir duvarın yere yerle kesiştiği köşede yirmi yirmi yirmilik bir tane küp karton kutu var gördüğünüz gibi. Boyutlarında bir karton kutu vardır demiş. Kutunun üzerinde doğru gelen, kutunun üzerine doğru gelen bir tekerlek duvara çarparak duruyor. Kutu ezilmediğine göre tekerleğin yarıçapı en az kaç santimdir demiş. Tamam, şimdi şöyle düşüneceğiz. Bak şimdi şunu çektik, şunu çektik. Bunlar sizin yarıçaplarınız oldu. Ve şimdi bir de şuradan şöyle çektiğimizi düşün. Şöyle çektik. Şimdi mesela ben şu mesafeye dedim ki, şu mesafeye dedim ki şuraya A dedim. Yarıçapına R dedim ya da R dedim. Buraya da R demiş oldum. Tamam mı? Şimdi burası yirmi ve burası yirmi ise şurası ne olacaktır? yirmi kök iki olacaktır burası. yirmi kök iki. Şuraya da R dedim. Mesela en az istiyoruz ya, yarıçapın tekerleği, şey tekerleğin yarıçapının en az olmasını istiyorsak şu tekerlek buraya gelmiş olsun ve hiç e, değmemiş olsun. Mesela şuraya hiç yani değmemiş gibi görünüyor ya, çok temas etse dahi, temas etse bile dip dibe olacak ve bu uzunluğun tamamını şöyle kabul edebilirsiniz siz. Yani R kök iki, R kök iki bak. R, R, R kök iki dediğiniz ne yapar? R artı yirmi kök iki yapar. Tamam mı? R artı yirmi kök iki yapar. R artı yirmi kök iki yapar. Şimdi siz yarı çapın uzunluğunun en az olmasını istiyorsanız şayet şu mesafe var ya, şu mesafe, şu gördüğünüz yirmi kök iki tekere dayanmış gibi kabul edip şu köşegenden yirmi kök ikinin tamamını çıkarttığınız anda R'yi bulmuş olursunuz. Tamam mı? Pekala. Şimdi siz bu R'yi bu tarafa attığınız takdirde R kök iki eksi R eşittir yirmi kök ikidir. R parantezinde kök iki eksi bir eşittir yirmi kök ikidir. Bu buraya bölü olarak geçerse R eşittir yirmi kök iki bölü kök iki eksi birdir. Peki biz bunu eşleniyle çarpacağız. Yani kök iki artı bir ile genişlettiğiniz takdirde hem bunu hem de yukarıyı genişlettiniz diyelim ki. Kök iki artı bir ile genişletirseniz ne yapar burası? yirmi kök iki çarpı kök iki artı bir bölü ikiden bir çıktım bir yapar. Dolayısıyla bunu bu tarafa attığın takdirde kırk artı yirmi kök iki olacaktır. Yani bizim cevabımız kırk artı yirmi kök ikidir diyeceğiz. Tamam mıdır? R'yi bulmuş oluyoruz. Çünkü bu R'ye eşitti. Peki bu böyledir. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz ve diğer sayfada arkadaşlar dört tane daha sorumuz kaldı. Şimdi gelin bakalım. Diyor ki bize şimdi yedinci soruda bir tane çember vermiş gördüğünüz gibi. O merkezli çemberde A B C'de ikizkenar yamuk demiş. D C kırk dereceymiş. D C burası kırk derece. O zaman şuralara yetmişer derece düşer. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? İkizkenar yamukta şunlar birbirine eşitse Aynı kirişlerin gördüğü yaylar birbirine eşittir. E, yukarısı tamamen yüz seksen derece ise buradaki kırkı çıkartınca geriye yüz kırk kalır. İki parçaya bölünce yetmiş yetmiş olur. Peki aynı kirişin gördüğü bölgelerdeki şu, şu kısımların alanları da birbirine eşittir. Bu mavi bölgeyi şuraya taşıdığınız takdirde ve böylece siz ne yapmış olursunuz? Bu dilimin tamamı, bu dilimin alanının tamamı size bizden istediği taralı bölgelerin alanları toplamını verir. Ha, isterseniz şöyle de harflendirebiliriz yani. Mesela ben buraya A bölgesi desem, buraya B desem, senden istediği A artı B ise şimdi bu A, şurası da A'dır zaten. Dolayısıyla A artı B'yi bulmak demek bu dilimin alanını bulmak demektir. Bu yetmiş derece ise burası da yetmiş derecedir gördüğünüz gibi, değil mi? Gördüğü yayıyla aynıdır. Burası da yetmiş derece. Peki şimdi bunun A O dediğimiz altı ise altı altı yarıçapı altı pi r kare, yani altının karesi çarpı yetmiş bölü üç yüz altmış diyeceğim. Bu daire diliminin alanını bulmak için. Yani siz buradan A artı B'yi buluyorsunuz. Peki bunlar sadeleşir. otuz altılar da giderse yedi pi yapar cevabınız. Tamam. Bu yedinci soruydu. Şimdi gelelim sekize. Bak demiş ki A D ve B C çaplı yarım daireler ile E H kesişmektedir diyor. Tamam, gördüğünüz gibi. Bana göre e, yukarıda verilenlere göre demiş boyalı alan nedir diyor. Boyalı alanı bulmak için ne yapacağız? Dışarıdaki yarım, yarım dairenin alanından içerideki yarım dairenin alanını çıkaracaksınız. Şimdi bak şurası merkez olsun. Ben şuradan bir tane yarıçap çektim. Bir de şuradan bir tane yarıçap çektim. Şu da yarıçap, bu da yarıçap. Şimdi bu A, bu gördüğünüzde B olsun. Peki biz dışarıdaki yarım dairenin alanı nedir? Pi çarpı A kare bölü ikidir. İçerideki küçük yarım dairenin alanı pi çarpı B kare bölü ikidir. Siz bunu çıkarttığınız takdirde dışarıdaki yarım dairenin alanından içerideki yarım dairenin alanını çıkarttığınız zaman bu aradaki mor bölgenin alanını bulmuş olursunuz. Pekala. Şimdi buradan bir de bak şuradan şöyle bir dik çekelim arkadaşlar. Şuradan şöyle bir dik çektiğimiz takdirde çektiniz buradan bir dik. Diki çektiniz. Mesela burası üç üç oldu. Anlaşıldı mı? üçe üç oldu. Şurası da iki gördüğünüz gibi. Ben şuraya mesela x dersem. Bakın şimdi b'nin karesinden üçün karesini çıkarttığınız zaman x kareyi buluyorsunuz. Aynı zamanda a'nın karesinden beşin karesini çıkarttığınız zaman da x kareyi buluyorsunuz. İki defa Pisagor yaptınız, tamam mı? Yani b kare eksi dokuz ile a kare eksi yirmi beş birbirine eşittir. Buradan, buradan b kare sağ tarafa geçerse a kare eksi b kare olur. Eksi yirmi beş sola geçerse on altı olur. A kare eksi b kare on altıdır dersiniz. E bize sorduğu şey de ne demektir? Pi bölü iki çarpı a kare eksi b karedir. A kare eksi b kare on altı ise on altı bölü ikiden sekiz pi yapacaktır. Yani cevabınız sekiz pi olacaktır. Tamam mı? Bu sekiz. Şimdi Gelelim dokuza arkadaşlar. Şimdi şunu birazcık büyütelim. Gelin bakalım. Bize diyor ki O bir, O iki ve O üç merkezli eş daireler veriliyor. Şimdi eş dairelermiş bakın bunlar. Buna göre boyalı alanlar toplamının dairelerden birinin alanına oranı nedir demiş bana. Şimdi şöyle. Bak şunu çektin, şunu çektiniz, şunu da çektiniz. Hatta bakın şunlar hep birbirine eşittir. Niye biliyor musunuz? Bak şundan dolayı arkadaşlar bu mesela bak şimdi bu merkez değil mi? O üç merkez. Buraya çektiğin doğru yarıçap mı? Evet eşit. Buraya çektiğin doğru yarıçap mı? Evet eşit. Dolayısıyla bak O birden çektiğin bu kırmızılar bütün hepsinin ortak yarıçaplarıdır. Mesela buraya çektiğin yarıçaptır. Öyle değil mi? Buraya çektiğin zaman bak yarıçaptır bu. Yarıçaptır görüyor musun? Bak bu yarıçaptır şöyle. Şöyle yani şu şekilde. Şu şekilde oldu. Pekala. Şimdi bu kırmızıların her biri tek tek yarıçaptır. Dolayısıyla bu bir eşkenar üçgen olmuş olur. Bütün parçalar birbirine eşittir çünkü. Mesela ben buraya A desem, şu küçük bölgelere S desem, A desem, küçük bölgelere S desem, şuraya A dedim, küçük bölgelere S dedim. Şimdi taralı bölgelerin yani boyalı bölgelerin alanları toplamı üç A artı altı tane S var. Anlaşıldı mı? üç A artı altı S var. Peki şimdi biz bunu gördük. Biz bunu bir sorgulayacağız öncelikle. Yani boyalı bölgelerin alanları toplamını yani bu üç A artı S'i bir bulacağız. Tamam mı? Peki şimdi şöyle düşünün. Burası S ya, mesela şu küçük yerde S'tir. Şu beyaz bölge de S'tir. Şu beyaz bölge de S'tir görüyorsunuz. Değil mi? Bu beyaz bölge de S olmuş oluyor. Pekala şimdi şöyle diyeyim. Ee, bunun yarı çapına, bunun yarı çapına R demiş olsanız, mesela R, R, R demiş olsanız A artı S dediğiniz bir eşkenar üçgen olmuş oluyor. Dolayısıyla neydi eşkenar üçgenin alanı? Bir kenarı A olan bir eşkenar üçgenin alanı neydi arkadaşlar? A kare kök üç bölü dörttü. Yani bu da R kare kök üç bölü dört olacaktır. A artı S dediğiniz. Ama bana üç A artı altı S lazım. Tamam mı? Şimdi biz buradan bir S'i bulmaya çalışalım. S'i nasıl buluruz? Bak S nasıl bulunur? Çok iyi dinleyin şimdi beni. Şimdi ben diyeceğim ki mesela şu bizim merkezimiz değil mi? Şu üçgenden bahsedeyim bak. Şu bizim merkezimiz bak. Şimdi bunu farklı bir renkle çizeyim bak. Siyahla çiziyorum. Siyahla çizdim. O bir bizim merkezimiz mesela. Hangi ee, şeyin merkezi? Onun adı nedir? Şu O bir merkezli çemberden bahsedecek olursam. Şurası kaç derece? altmış derece. altmış derecelik dilimin alanını bulacağım. altmış derecelik dilimin alanı pi r kare çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan bir bölü altı yapar. altmış derecelik dilimin alanı bu. Tamam mı? altmış derecelik dilimin alanı. Bu dilimin alanından bu üçgeni çıkartırsanız eğer, üçgeni çıkarttığınız zaman üçgenin alanı neydi? R kare kök üç bölü dörttü. İşte bu bize S'i veriyor. Tamam mı? S'i veriyor.
Peki şimdi öncelikle biz şu üç A artı altı S'i bulacağız ya. üç A artı altı S ne demektir? üç tane A artı S'in üzerine bir de üç S eklemişsiniz demektir. Peki üç tane A artı S dediğimiz ne demekti? A artı S dediğimiz R kare kök üç bölü dörttü. Bunun üzerine bir de üç tane S eklemiştiniz. üç tane S de pi r kare bölü altı eksi r kare kök üç bölü dört. Bunu eklemişsiniz. Peki. Pekala, şimdi boyalı bölgenin alanları toplamı bu olmuş oldu. üç r kare kök üç bölü dört artı bunu içeriye dağıttığınız takdirde pi r kare bölü iki eksi üç r kare kök üç bölü dört. Bunlar gider. Sonuç olarak pi r kare bölü iki yapar. Bu boyalı bölgelerin alanları toplamıdır. Bize sorduğu soru boyalı bölgelerin boyalı alanlar toplamının dairelerden birinin alanına oranı. Dairelerden birinin alanına oranı yani pi r kare bölü ikiyi pi r kareye bölecekmişiz. Dolayısıyla burası ne yapar? bir bölü iki yapacaktır. Tamam mı? Cevabınız bir bölü ikidir. Bu kaç numaraydı? dokuzdu. Şimdi gelin son soruya arkadaşlar. Diyor ki O merkezli yarım dairede A bir, A iki ve A üç içinde bulundukları bölgelerin alanlarıdır demiş. Tamam. A üç ile A bir artı A iki birbirine eşitmiş. Şimdi ben şöyle desem. Şuraya S desem. S desem. Dolayısıyla A üç artı S eşittir A bir artı A iki artı S'e. Çünkü A üçün yerine A üçün yerine bunları yazdığınız takdirde aynı şeyi bulmuş oluyorsunuz. Ve buradan ne görüyorsunuz arkadaşlar? Buradan gördüğünüz şey şu. Şu benim etrafında kırmızıyla geçtiğim üçgenin alanıyla yarım dairenin alanı birbirine eşittir. Peki bunun tam tepesinden çekseniz şu diki, şu yüksekliği çektiniz diyelim ki. Bu yüksekliği çektiniz, bu yüksekliği h dediniz diyelim ki. Peki bu eşkenar üçgenin alanı, eşkenar diyorum, bu üçgenin alanı nedir? H çarpı sekiz bölü ikidir. Peki bu üçgenin alanı neye eşitti? Yarım dairenin alanına eşitti. Peki yarım dairenin alanı nasıl bulunur? Pi, pi, r kare, dördün karesi bölü iki böyle bulunur. Pekala buradan ikiler birbirini götürür. H çarpı sekiz eşittir on altı pi ise h eşittir buradan iki pi yapacaktır. Size sorduğu C noktası ile O noktası arasındaki uzaklığı, yani bu h'ı soruyor zaten. Cevabınız iki pi olacaktır arkadaşlar. Böylece değerli gençler geometri mini deneme altının sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi en iyi faydayı sağlayabilmek istiyorsanız arkadaşlar benden önce mutlaka çözmeye çalışmanız lazım. Aksi takdirde fayda sağlam, yani hiç faydası olmaz demiyorum da minimum düzeyde faydası olmuş olur size. Onun için sizin önce çaba gösterdiğiniz, emek ve verdiğiniz şeyin üzerinde daha sonra çözüm görmek sizi çok daha iyi geliştirecektir arkadaşlar. Bundan sonra da ne yapacağız? Ee, yine denemelerimize devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun, yorum yapın, paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.